Yok. Bir şimdilik kalsın bakalım. Açıyorum mekanı. Hadi bismillah. Hayırlı işler. Görüp ne yapacağız? John seçildi. Abi Aylin'i okudun ama seni de okudum Melih. Ne oldu kardeşim? Benden hızlı kasiyer yok kardeş bu dünyada. John! Oo, bu sefer bizim ekip de girmiş içine. Bir. Ayıp ama ya. Oo Burçay ne haber ya? Burçay da gelmiş. Mekan tıkırında. Ya yavşaksın ya. John! Ya Burçay'a yaptım geçen gün arkadaşlar. Holmes puşluk yapmış. Islakta otururlarken ağzında kemirmiş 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 adamı fenalaştırmışlar. Adam da sinirlenmiş. Geldiler dediler ki ya biz böyle bir götlük yaptık. Burçay'a böyle bir şey yaptık falan. Onu dedim yapmayın. Baktım arkamda çay karıştırmak için yapılan bir sürü tahta şey çubuk. Böyle 1000 tane. Tam Burçay içeri girdi. Ben de şansa yani elimden onları düşürdüm. Tam Burçay'ın önüne. Baktım ter attı adam ya. Dedim ki ayıp. Bu John saat kaçta uyanıyor pezevenk ya? Oğlum biz 24 saat çalışıyoruz. Bu adam 3 saat ya var ya yok. Elraenn. Nasip de varmış aynen öyle.
Abi yola iş var mı abi?
İş vermedin John'a. John'u görürsem iş vereceğim. Yakıtta bir müşteri daha var. Sigara deli satıyor. Allah. Allah.
Not gonna pay a dime for this.
Ya tamam oğlum elim kayıyor işte bazen. Ben de sigara içiyorum. Ben de tiryakiyim. Neyi konuşuyorsun amına koyayım? Elimde sigara varken odaklanamadım. Göt. Evinde oturup saatlerce içiyorsun fıkır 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 bir an açıyorsun. Sikerim belanı bak çıkıp seni dükkanın önünde döverim, rezil ederim mahalleye. <laughs> Puşt ya elimizden bir tane ürün kaçtı diye yaptığı tatavaya bak ya. <laughs> John. John para yazıyor amına koyayım. Bak 31 dolar. John ekmeğinde yatıyor amına koyayım. Adam bayağı çizgi film yapıyor ya.
Ya John 15 dakika durdu. Amcık 2 saniyelik iş bu ya. 2 saniye ya. Oğlum ne bu tripler lan, ben bunu 10 defa alırım. Bir de takmışsın kulağına kulaklık, manitanla mı konuşuyorsun?
Evet bayağı geliştirdi ya.
Ne yapıyorsun belli değil. Ya John bir siktir git, gözünü seveyim. Siktir
Bir dönem bizi bir unuttu. Bir bütün böyle başkalarına çalıştı falan. Orada bir kalbimiz kırıldı ama.
Lan buradan. Ben bu işi daha yapıyorum ya. Sen şu parayı al. Tamam mı? Siktir şimdi. Bu beni strese sokuyor bu John. Oha amına kodum, duvarı deldim pezevenk ya. Al bak delikten sopa giriyor ya. Ağzıma sıçsaydın ya oradan. İnanılmazsın ya gerçekten.
Şş, Tuki kıskanmış da. Yok lan ne kıskanmış.
İnanılmazsın amına koyayım. Ne yedin de bu kadar sıçtın ya? Öf. Best guy. Oh ya, huzur oldu ya. Ben kendi başıma yönetirim abi şirketimi.
Atmışım John'u belli.
Buraları bir silelim. Tamirhanede işimiz var. John! Pringles. Bir şey. Tuvalet kağıdı. Devam et. Çöpler. John!
Aşkım. Ne zamandır gelmiyorsun?
Ne yapalım, işi büyüttük işte, takılıyoruz. Bu aralar çok kazanıyorum biliyor musun? Bir de bir John vardı, onu kovdum, şerefsiz hiç çalışmadı. Görüşürüz, tekrar beklerim.
O ne lan?
Ya ama ya.
RR ile Stranded ne zaman? Ankara'ya dönecek bu akşam ya da yarın sabah. Yarın oynayacağız. Yarın yayını böyle 6 gibi falan açmayı düşünüyorum. <laughs> 6 gibi açıp full Stranded deyip takılacağız.
Yakıt geldim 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 geldim.
YouTube'dakiler linçlemiş beni.
How much do I owe you?
Yerim seni bındık. Bir ara uğra. Ay kardeşim kusura bakma, elim kaydı. Biraz daha doldurayım abi ya. Elim kaydı ya. Çift kafalı. Vurun çenenin altına ha. Siktir lan. O kadar benzin. Puşt. Ya onu karar veremedim.
Metki.
Bitirmeye mi oynayacağız, ne yapacağız?
Bir şey söyleyeyim mi?
İyi misiniz?
Süt yengi. Vallahi diyorum. Hiç tekin değil buralar.
İpin ucunu birlikte tutup beraber çözelim o düğümleri, olmaz mı?
Bak istediğini giy tamam da. Uyuyor olurum, bir şey olur, koruyamam. O yüzden.
Biraz dönemsel şişkinliğim var. Gazım var.
Benim de böyle şeylerde arkadaşlar Baboli'nin bir anıları var. Ah.
Oğlum orada bir ara kamyon geçerken lan!
<laughs> Yavvak da çizerdim ama Tukan abi kızıyor.
Amına kodumunun yarrak çizdi. Sikerim ben anı bak seni. Oğlum seni var ya köşeleyeceğim. Müşteri akıyor akıyor. Abi geliyorum. Ya duvarda çük var ya. Boyayacağız orayı mecbur. Selamlar selamlar. Oy ne işlek bir mekan burası be. Buyurun buyur ablacığım buyur. Mis gibi bak mis gibi.
Amına kodum.
Ananı sikeyim. Abi çalıyorlar arabayı çalıyorlar abi. Memur abi. Abi ileri kaçtı bebe küçücük çocuk bak duvara da yarrak çizmiş şerefsiz. Hemen silelim yerleri. John kimmiş ya? Bu iş böyle yapılır oğlum. Lan! Siktir lan. Bunlar kim oğlum? Anasını siktiniz dükkanın. Tüfeğim nerede lan? Oğlum bunlar kim? Hırsız mı lan bunlar? Çalıyorlar oğlum. Yazar kasa 7. Gel baba. Tertemiz mal bunlar. Tertemiz mal. Yok yok paralı uzaylılar bunlar. Memleketi incelemeye gelmişler.
Düşünsene lan o anı.
Susmayan 10 tane kordi. Arkadaşlar hoş geldiniz, hoş geldiniz. Nasılsınız ya? Hemen abicim. Oh, oynaya oynaya geziyor pezevenk. Hop yandan yandan. Hadi bakayım. Gel abim ne aldın bakayım? Yakıtta da adam bekliyor. Stok bitirdi herifler ya.
Biz bu oyunu bitirdik değil mi lan? Eraycığım okudum kardeşim.
Ağzının ortasına vururum vallahi yeşil yeşil oturursun yere ha. Dur elim ayağım dolandı zaten. Dükkana hırsız mı geldi? Etkinlikten mi çıktınız? Normal insan mısınız? Uzaylı mısınız? Ne olduğunu da bilmiyorum. Gel bakayım bir sen. Gel gel. Gel buraya. Eşşoğlu eşek. Giymişsin pijamalarını.
Yok yok bitirdim lan.
Adamsın kardeşim. Severek takip ediyorum. Aynen abi çok komiksiniz. Amına koyayım makine bozuldu. Abi uzayda kaç para bunlar? Ağzına sıçtınız dükkanı. Çamur içinde dükkan ya.
Abicim ağzına sıçtınız dükkanın. Çabuk gidin. Vallahi kapatacağım dükkanı.
Ay lan bir yer MSI'de falan değil. Bayağı bitirdim ben bu oyunu, hatırladım.
Olsun, satış satış. Bereket bereket geldi.
Kalmadı bir şey yani yapacak.
Pis diyor. Pis nasıl bir baksana şuraya. Kalabalığa bak. Puş. Hem kendi iz bırakıyor hem söyleniyor ya.
Kim kazandı maçı?
Siparişimiz yandı.
Ben başta dedim Beşiktaş kazanır dedim. Biliyoruz da konuşuyoruz.
Siparişimiz gitti.
Güzel yapıyor ya. Ellerine sağlık kardeşim. Emeğine sağlık.
<clears throat> Kupon yapsaydın abi. Ben o işleri anlamıyorum.